Hepinize merhaba arkadaşlar, programımız kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz arkadaşlar. Zula serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Dev güncelleme geldi arkadaşlar. O güncellemeye bir bakalım hemen. Öncelikle marketten başlayalım. Kukri falan geldiydi bunlar. Birçok silahın ya da hepsinin refleks hali gitti. FN Fal normal ismi bu. Refleks yok artık. Bunun da refleksi kaldırıldı. Hepsinin refleksi kaldırıldı. Bakalım yeni silahlar falan eklenmiş mi? Yok. Şu şeye satılıyor artık. Zula parasına nakitleri satılıyor yani burada. Hemen geçelim şöyle. Bunlar hep aynı. Böyle. Şurada tek kullanımlık falan var. Aktif, sprey, tek kullanımlık. Bunlar var. Klan kapasitesini arttırıyormuş. Setler, materyaller, kasalar hepsi aynı. Desteler geldi buraya arkadaşlar. Buradan deste alıyorsunuz. Özelleştir var. Burada kartlar geliyor yani o desteden. Bu kartlar geldi bana. Aldıydım ben. Bu geldi bana normal. Bu da normal geldi. Bunları aldıydım Zula parasına satılandan. Buradan özelleştirme diyorsunuz. Böyle silahlara geliyor özellikler arkadaşlar. Bu geldi bana eklenti. Üst eklenti. Bunda yok. Şeyde var sanırım. M468'de. Aynen vardı bunda. Bu aksesuar eklemişim ben. İşte böyle. M21 falan. Zigana'ya geldi. Fırtına şeyi. Böyle yani bu eklentileri buradan seçiyorsunuz. Gördüğünüz gibi oldu. Dilerseniz oyunumuza geçelim hemen. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçelim hemen. Safranbolu açtım ya. Dur şuradan hemen gidelim de şurada spawn yerleri vardı bunların. Az kişi var ya. Dur ne kadar var? 3'e 2'yiz. Neredesin ha? Orada gördüm. Hop, adam da sniper. Snip herhalde. Abi sniper, ikisi de sniper. Baksana 17'ye 17 gidiyorlar. İkisi bayağı dayanıyor ya. De alırız şimdi onları. Alttan mı gidelim? Şuradan gidelim ya. Dur. Hop. Meşhur silahımla oynuyor.
Oo, ne aldım onu. Daha adam bana ne koydu la ya. Boş yere atma bombayı oraya, ben sana diyeyim. Adamların ikisi de sniper. Onun dilinden ya konuşacaksın ya. Korktum lan. Sen öyle oraya pusmuşsun. Kötü pustun yani. Yerini biliyorum. Alıyor oradan herkesi ya. Dur, yok burada. Oturdu o da. Gider öyle de abi, adamlar sniper ya. Abi sniper gelmeyin ya. Dur. Yazalım şöyle abi. Sarmıyor ki böyle sniper onlar. Base'de uzaktan alayım havaları. Çık lan önümden. İyi aldı, iyi aldı. Öleceksin mi artık? Hadi bir spawn olun hadi. Gitti. Bu da gitti. Şimdi ben gideceğim ama. Bu da gitti. Ama gittim işte. Görmeseydi ama iyi gidiyordum ha. Dur. Hadi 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 hadi. Ay o sniper'ı ben sana şimdi sokarım. Sokarım o sniper'ı sana. Monte ederim onu. Gelmiş oradan bize sıkıyor ya. Gitti. Sniper'ın zoom'unu açana kadar. O da gitti ama biri geliyor bana, biri geliyor. Her türlü atacak o bombayı. O da gitti. Arkamdan geldi. Eklenti özelliği altta yazıyor arkadaşlar. Vallahi oyun güzelleşmeye başladı şimdi ya. <clears throat> Nerede o sniper? Onun zoom'unu tersten ona bir monte edeyim. Çık yukarı, çık yukarı. Onu monte edeceğim şimdi. O bana monte etti abi. Snip gelmeyin ya abi. Yeter artık ya. 6'ya 5 oldu işte. Oyuncu sayısı. Gayet ideal. Valla şurada bir 3-4 dakikada oynarım, videoyu bitiririm. Hep de aynı yerden gidiyorum ha. Tam kafadan. Geldi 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 geldi. Geldi dedim. Bak bu sulu kırmızı deseni çıkartmış. Refleks şey var. Abi bunlar B gitse B gideceğim ben de, dur bir. Bunlara bir sniper gideyim ben. Oo, RX. Müthiş ya o silah. Oo, zoom özelliği gelmiş bunun zoom'una. Böyle sayılar eklenmiş. Şuradan gideceğim ya. Snipe snip kardeşim. Hava mı atıyorsunuz siz? Lan arkaya mı pustun ya? Alın onu, al, al hemen al. Ben şimdi onlara gösteririm. Keskin nişancıyım oğlum. Çık çık oradan çık. Bu kastı niye? Çık hadi. Lan hadi. Al onu ya. Abi bir kasma var, dur. Onu alın ya, onu alın. Gel. Lan dur. Gitti. Abi olmadı o ya. Buradan mı geldiniz lan? Çık lan çık. Vallahi B geldiyseniz hava hoş. B'ye gideceğim. Of abi fena oturdum. B'de adam var mı? Var. Aldı. Bizim sniper iyi ya.
Neredesiniz lan? Dur şuradan bir gidelim. Helal lan. AWP var herhalde onda ya. Tek atıyor baksana. Of. Ne aldım ya. Neyse normal silah gidelim. Vallahi iyi bizim sniper'cılar ha. Şuradan bir iki adam da öldürelim de videoyu bitirelim ya. Çıkın şimdi, çıkın. Oturaydın ne o bombaya. Burada da değiller. Orada biri var ama. Gitti biri. O da gitti. Biri geliyor ama. Sen de gittin. Hadi biri daha gelsin. Abi iki kişi geldi. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.